Ayaz, küçük bir kasabada yaşayan cesur bir çocuktu. Bir gün, eski bir haritayı bulduğunda heyecanla yerleri keşfetmeye karar verdi. Harita, gizemli bir ormanın derinliklerine doğru yönlendiriyordu. Ormanın içinde, Ayaz büyülü bir mağara buldu. Mağara, ışıldayan kristallerle doluydu ve içeride bir yolculuğa çıkmak için mükemmel bir fırsat sunuyordu. Cesaretiyle mağaraya adım attı. Derinliklere doğru ilerledikçe karşısına çıkan sırlı yaratıklarla karşılaştı. Bir ejderha, parlayan taşların koruyucusuydu ve Ayaz'ın cesaretini ölçmek istedi. Ayaz, ejderhaya dostça yaklaşıp onunla sohbet etti. Ejderha, haritanın içindeki maceranın asıl amacını anlattı: dostluk ve cesaretin gücünü keşfetmek. Ejderha, Ayaz'a bir kristal hediye etti. Bu kristal, kasabasına barış ve mutluluk getirecekti. Ayaz, harikulade yolculuğunu tamamlayıp kasabasına döndüğünde, kristali kasabanın ortasına yerleştirdi. Birdenbire her yer ışıldamaya başladı ve kasaba, ejderhanın hediyesiyle dolup taştı. Ayaz, macerasının gerçek ödülünün cesaret ve dostluk olduğunu anladı. Artık kasabasında herkesin yüzünde tebessüm görmek en büyük macerası olmuştu.